Aa, merhaba, merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, kendimi telefondan biraz uzaklaştırmak için, beynimi çalıştırmak için puzzle aldım arkadaşlar. Şimdi onun açılımını yapacağız hep beraber. Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün işte pancar diktim, tarlada çalıştım, orduya indim, kızımın kontrolüne gittim, ben dişçiye gittim derken kayınpederime uğradım. Orada yemek yedik, eve geldik şimdi. Saat gece bayağı bir saat yedi buçuk sekize doğru, sekize geliyor hemen hemen neredeyse. Puzzle'ımı almıştım. Annemler oraya gelmişti kargo. Şimdi onu aldım. Biraz beynimi dinlendirmek istiyorum arkadaşlar. Ee, bayağı bir yordu beni bu telefonlar. Çok yordu. Bu telefonlar beni bayağı bir yordu arkadaşlar. Şu puzzle'ı yapıp e, çerçeveletip duvara asmak istiyorum. Şimdi puzzle'ın açılış, açılımını bakalım. Şimdi puzzle'ımızın açılımını yapalım arkadaşlar. Belli bir yaştan sonra arkadaşlar beyin çalışmayınca yavaşlıyormuş. Unutkanlık başlıyor. Bir doktor beynimi çalıştırmam için bir hobim olmasını söyledi. Bu yaştan sonra hobi edinemeyeceğime göre ben dedim puzzle alayım. Ben de çok seviyorum bu puzzle'ları. Binlik puzzle aldım. Bin. Binlik böyle arkadaşlar. Şu fotoğrafı yapacağım ve çerçeveletip güzel bir yere asacağım inşallah güzel olursa. Ya misafir yatak odasına ya kendi yatak odama. Bakalım. Oo, wow. Bu ne? Abo, bu ne? Bu nesi? Abo, bu ne? Bir şey yazmıyor. Hiç bir şey yazmıyor. Vazoda renkli çiçekler demiş. altmış sekize kırk sekiz. altmış sekize kırk sekiz burayı ancak. Burayı, ütü masasının üstünde yapacağım arkadaşlar bunu. Böyle buraya koyacağım. Hadi bakalım dökelim. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Bunu nasıl yapacağız bakalım. Wow, haydi bismillah. Wow. Amanin. Bunu ben nasıl yapacağım? Arkadaşlar bunu yapmak ne zordur ne zordur şimdi. Dur sen şimdi. Ne yapalım? Şu turuncuyu bulayım önce. Şu turuncuyu bak. Turuncu fazla yok. Şu turuncudan başlayalım arkadaşlar. Hii. Aman iyi, bu çok zor ya. Ben bunu yapamam. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ben bunu nasıl yapacağım?
Bunu nereye dikleyeceğim de böyle yapacağım, bakacağım. Ee, şimdi ben bunu diklemek için şöyle bir rulo, rulo alayım. Bir rulo alayım kendime. Arkadaşlar belli bir yaşın üstünde arkadaşlar kendimize dikkat etmemiz gerekiyor. Beynimizi çalıştırmak gerekiyor. Evet şimdi. Haydi bakalım bismillah. Şimdi nereden başlasak nereden başlasak? Vallahi nereden başlayacağım bilemiyorum ki arkadaşım. Şu turuncudan başlasam. Şu turuncu. Bak. Turuncu. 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 Şu çam kozalağını önce bulayım diyorum. Da tingil tingil diyor ha. Nasıl bir şeyse. Bak şunun altına bir şey koymam lazım ama. Evet turuncu. Turuncu. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ya telefondan biraz uzaklaşmak istiyorum arkadaşlar ya. Ne yapacağımı bilemiyorum. Beynimi çalıştırmam lazım biraz. Evet. Şu yeşiller var. Turuncu. Şu turuncu. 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 Allah'ım Allah'ım. Allah'ım çocuk gibi oldum. Kendimi çocuk gibi hissettim birdenbire kız. Vallahi. Bir şey yaptığım zaman o oraya doğru çıkar zaten. Değil mi? Arkadaşlar puzzle yapmanın kolayı varsa bana söyleyin. Ha? Şu neredenmiş? Şu buranın herhalde. Şu turuncu. Kozalak gibi bu ama. Daha karıştıralım şöyle. Bak turuncu. Bir daha karıştıralım. Turuncu. Turuncu.
Turuncu, turuncu. Evet. Şimdi şu yeşilin yoğun olduğu yer. Yeşilleri ayıralım biraz. Yeşil, yeşil odakları ayıralım biraz. Yeşilleri ayıralım şimdi şöyle. Abi bu biraz zor ya. Zor olacak ama bakalım ne kadar sürecek, ne kadar yapacağız. Bence renk, renkleri ayırmak gerekiyor galiba arkadaşlar, değil mi? Mesela turuncuyu ayırdım bol bol. Şimdi bu nesi acaba ya? Neyse artık. Evet. Yeşil, yeşil. Yeşilim, yeşilim, yeşilim aman. Şu grileri ayırayım bir yere. Ondan sonra grileri ayırayım. Yeşil, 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 yeşil. Yeşil, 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 yeşil. Evet, şimdi ne yapıyoruz? İşte bunu böyle yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Yarın akşam devam edeceğiz. Yarın akşamki kısa bir videoda size bunları göstermek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay.